Evet, hepinize tekrardan selam. Yeni bir vlogtan merhaba, evet. Bugün sizlerle birlikte Almanya'da yaşayan bir kardeşiniz, bir abiniz olarak gurbette oy kullanmaya gidiyoruz. Evet, ve böyle bir vlog çekeyim istedim. Çaktırmadan da hızlıca manzarayı gösterdim he. Umarım görmüşsünüzdür. Ben göremiyorum ne çektiğimi tam olarak çünkü çok telefon dikkat etmiyorum trafikte olduğum için haliyle. Bir de ekranda e, sinyalimizi verelim bu arada. Şöyle bir yol yapalım adama. Ne diyordum en son? Ee, öyle yani bir şeyler diyordum ama <laughs> kafam dağıldı trafikte olduğum için. Böyle yani dostlar, bugün Almanya'da sizinle birlikte oy kullanmaya gidiyoruz ve böyle bir vlog çekeyim istedim. Zamanında Forza Horizon beş videoları çekerken artık gerçek arabayla bir yerlere giderken vlog çekiyoruz. Nereden nerelere, değil mi? Bu arada bundan önceki vlogumuzda çok güzel yorumlar yapmışsınız. Aşırı mutlu oldum, aşırı sevindim güzel yorumlarınızı görünce. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız yani eksik olmayın. Cidden hani çok çok mutlu oldum. Bu şekilde hani e, bu yorumlarınızdan dolayı da video çekmeye iştahım tekrar böyle e, coştu yani, öyle diyeyim kısaca. Ve bundan dolayı da artık gene bol bol video paylaşırım size. Samimi, doğal bir şekilde. Bu arada oo, çok güzel bir yolmuş. Çok hoşuma gitti. Böyle yan gidiyoruz resmen. Oo! Karşıdaki trafiği görüyor musunuz bu arada? Bence görüyorsunuzdur değil mi? Umarım görüyorsunuzdur. Görmüyorsunuz da canınız sağ olsun. Ee, yaklaşık bir yarım saatlik bir yolumuz var. Bu arada en kısa zamanda şey alacağım. Ee, bu zımbırtının adı neydi ya? Hani ekran tutucu oluyor ya böyle navigasyon için falan. Ondan almayı düşünüyorum. Vardı aslında da kırıldı bir şekilde ya. Bir şekilde değil. Ben yanlışlıkla böyle kırdım aceleci olduğum için. Bu arada sol şeride geçsem mi ki? Sol şerit bomboş ya şöyle bir. Ama yok ya. Orta şeritte devam edelim. Hızlı gitmenin bir mantığı yok. Fazla hız iyi değildir dostlarım. Şöyle manzaraya bakar mısınız ya? Uf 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 uf. Çok seviyorum böyle uzun yolculukları. Harbiden böyle saatlerce günlerce uzun yolculuk yapabilirim. Özellikle gece yolculuklarını aşırı severim. Bu arada solda e, tren yolu var. Lokomotifin içindeyken, lokomotif kullanırken buralara geldim mi diye düşünüyorum. Gelmiş olabilirim çünkü buralar benim lokomotifle gittiğim şehirler olsa gerek. Düsseldorf, e, Düsseldorf tarafları konuşamadım ama anladınız. Şöyle solda raylar var. Gösterebilirsem. Aa, ben önüme bakıyorum ama kamerayı sola tutuyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Şeyleri belli sadece ama e, rayların kendisi değil de üzerindeki elektronik loklar için olan e, o sistem belli. Elektrik akımı sağlayan direklerin sistemi belli.
Meslekte yeni olduğum için, hani makinistlikte yeni eğitim almaya başladığım için tam olarak nerelere gidiyoruz, nerelere geliyoruz detaylıca bilemiyorum ki zaten e, pratik olarak beş hafta bir sürüş yaptım trenle, lokomotifle. Onun haricinde full teori, teori, teori yani. Hepsini kitap üzerinden öğreniyoruz daha. O yüzden dediğim gibi hani çok fazla bilmiyorum nerelere girip çıkıyoruz ama bu şehirlere geldiğimi biliyorum. Buraya geldiğimi biliyorum. Fakat bu soldaki raydan mı geliyoruz, başka bir raydan mı geliyoruz bilmiyorum, evet. Her neyse dostlarım, ben şu yolculuğu bir tamamlayayım. Sizi de çok fazla sıkmayayım. Oraya vardığımda arabayı park ettiğimde tekrar açarım. Konuşuruz biraz daha. Sonra videoyu sonlandırırız. Hadi birazdan görüşürüz. Seviyorum sizleri. Dostlarım, konsolosluğa az kaldı ve oraya varmadan önce güzel manzaralar var. Oraları size göstermek istedim. Umarım görüyorsunuzdur. Demin de söylediğim gibi yola bakmaktan kameraya bakamıyorum tam olarak ne çektiğimi ama gördüğünüzü varsayıyorum. Çok güzel manzaralar var. Sağda solda nehirin üzerinden gidiyoruz resmen. Umarım görmüşsünüzdür. Umuyorum. Lütfen görmüş olun. Lütfen. Bu gördüğüm güzel manzaraları aktarmayı çok seviyorum insanlara. Hani bu yüzden hani lütfen görmüş olun.
Nach sechshundert Metern links halten und weiter auf Brüsseler Straße, B sieben.
Görmediyseniz de gördüm falan değil ki ben mutlu olayım. Şöyle. Bayağı az garibanın yüzü güler mi diye videoya devam ediyorum. Çünkü o az önceki kısım izlediğiniz zaman, yani o videonun az önceki kısmı dün çekildi ve bugün başka bir gündeyiz. Evet. Nasıl güzel cümleler kuruyorum ama, değil mi? Pek sorgulamayın. Kafam dolu ve moralim bozuk arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi aradan bir gün geçti ve oylamaya giderken ki çektiğim video, oy kullanmaya giderken çektiğim video bir şekilde sıkıntıya girdi ve ben videonun sonunu getiremedim. Telefonum sağ olsun, hafıza kartım sağ olsun. Ben de bu yüzden hani ertesi günü çekiyorum ve size maalesef konsolosluğu vesaire gösteremedim. Normalde oradaki bayraklarımızı, oradaki kalabalığı, halkımızı göstermek istemiştim ama nasip olmadı. O yüzden de videoyu böyle bir yerde bitiriyorum. Ee, ve hani aradan bir gün geçmiş şekilde bitiriyorum. Olsun da canımız sağ olsun. En azından güzel manzaralar vardı videoda. Onlara bakarsınız. Böyle bir şanssızlık oldu. Yapacak bir şey yok yani. Üzgünüm. Neyse, benden bugünlük bu kadar olsun. Seviyorum sizleri. Diğer videolarımızda görüşürüz.